30. sorudayız. Bir limonata satıcısı limonlarını 0,45 milim ve 0,6 milimlik küçük ve büyük bardaklarda satmaktadır. Bu limonata için küçük bardak limonların maliyeti 2, büyük bardak limonatanın da arkadaşlar maliyeti neymiş? 2,75. Küçük bardak limonata maliyeti 2 TL, büyük bardak limonatanın maliyeti de 2,75. Şimdi arkadaşlar burada olayı şöyle düşünmemiz lazım. Hem bardak maliyeti olacak arkadaşlar, hem de içerisine koymuş olduğu limonatanın maliyeti olacak. Büyük bardak ve küçük bardak olmak üzere arkadaşlar işimizi bu şekilde yazalım. Ne diyor bize burada? Büyük bardağın maliyeti küçük bardağın maliyetinden 0,15 TL daha fazla. Yani arkadaşlar küçük bardağın maliyeti x liraysa büyük bardağın maliyeti bundan 0,15 daha fazla olacak. Evet, bir de bunun içerisine koyacağı limonatanın maliyetlerini nasıl hesap edeceğiz? Öncelikli olarak 0,45 ve 0,6 milim değil mi arkadaşlar? Bunu daha kolay anlamanız için kesirli sayılardan kurtulmak için her iki tarafta 100 ile çarpın. Burası 45 olur. Burası arkadaşlar 60 olur. Yani bu kadar milim koyduğunuzu düşünün. Daha sonra arkadaşlar bunların her ikisini de 15'e bölün. Burada 3, burada 4. Yani küçük bardağın içerisine 3 birim koyarken büyüğün içerisine 4 birim koyuyor. İsterseniz bunları da arkadaşlar y ile çarpabiliriz. Yani şunu söylüyorum şu anda. Büyük bardağımızın kağıt maliyeti ya da işte büyük bardak maliyeti x artı 0,15'tir. Bunun içerisine koymuş olduğumuz limonatanın maliyeti arkadaşlar büyük bardakta 4y'dir. Küçük boy bardağın arkadaşlar onu söyleyelim. Bardak maliyeti x liradır. Bunun içerisine koymuş olduğumuz limonatanın maliyeti de 3y liradır. Peki bize soruda ne demiş arkadaşlar? Küçüğünün maliyetini 2 TL olarak vermiş. Şu ifadeyi 2 TL'ye eşitliyorum. Büyüğün de maliyetini 2,75 demiş. Bunu da 2,75'e eşitliyorum. Şu 0,15'te bir karşıya atalım. Üst tarafta ne kalır buradan? X artı 4y eşittir 2,75'ten 0,15 çıkartırsak 2,6 kalacak. Peki burada ne kalacak arkadaşlar? X artı 3y eşittir 2. Alt tarafı eksiyle çarpıp taraf tarafı toplarsam direkt buradan y eşittir 0,6 kalacak. Y gördüğüm yer arkadaşlar 0,6 yazacak olursam ne gelir? X artı 0,6 ile 4'ü çarparsak 2,4 eşittir 2,6'dan x buradan kaç gelir karşıya atarsak 0,2 gelir. Peki soruda bizden ne istiyor arkadaşlar? Soruda bizden büyük bardağın maliyetini. Yani arkadaşlar bizden istediği x artı 0,15. O halde bunu arayacağız. X dediğimiz değer 0,2 ve 0,15'i toplayacak olursak demek ki arkadaşlar bardağımızın maliyeti buradan 0,35 olarak bulunmuş olur. Doğru yanıt E seçeneğidir.